Merhaba arkadaşlar, Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bir bandana yapacağız. Çok hoş ve çok güzel duruyor ve bir o kadar da basit. Elinizde kalan ufak tefek iplerinizi değerlendirin. Çocukları, gençleri sevindirin derim sizlere. Şu şekilde düğmemizle bandanamızı takıyoruz. Evet arkadaşlar, videoma başlamadan önce, örgümüze başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız bir dahaki videomdan da haberdar olursunuz. İnşallah. Dilerseniz videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, dilerseniz başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlıyoruz. Şöyle ipimizi tığımıza sabitliyoruz. Evet, dediğim gibi çok kolay bir saç bandı bu. 15 tane zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 zincir çektikten sonra 15. zincirimizden şöyle tutuyoruz. 1, 2 ve 3 zincir daha çekiyoruz. Tığımıza ipimizi alıyoruz arkadaşlar. 3 zinciri bırakıyoruz. 4. zincirimize ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2. İpimizi tığımızı alıyoruz. Hemen yanındakine şöyle ikili trabzan yapıyoruz. 15 tane trabzan yapacağız arkadaşlar. Şöyle 3, 4, 5, 6, 7, 8, bu şekilde hiç zincir atlamadan 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15'i de yaptık. Evet, 15 tane trabzanımızı yaptık şu şekilde gördüğünüz üzere. Şimdi burada 1, 2 ve 3 zincir çektik. Çevirdik arkadaşlar. Tığımızı ipimizi aldık. Şöyle değil, ilk trabzanı zaten bırakacağız. Burayı 1 olarak sayıyoruz. İkinciden bu şekilde değil arkadaşlar. Arka taraftan tek kanadını alarak trabzanlarımızı yapmaya devam edeceğiz.
İkili trabzan yine. Şöyle bakın, arka kanadını alıyoruz. İkisini önden değil ya da ön kanadını değil. Şu şekilde arka kanadını alıyoruz. Şu şekilde trabzanımızı yapıyoruz. 2, şöyle arkadan gösteriyorum ki daha iyi görebilirsiniz. 3. Burada saç örgüsü gibi model çıkıyor. Bu şekilde yapınca. Şöyle arka kanadını alıyoruz. 3, 4, takıldı tığım. 2 de çıkıyoruz. Trabzanımızı aldık, ipimizi. Bakın buradan da göstereyim. Şöyle bir netleştireyim. Şuradan ön kanat değil arka kanadına batıyoruz şu şekilde ve trabzanımızı yapıyoruz. Hiçbir trabzan atlamadan 7 tane trabzan yapacağız. 2, 4, 5, şöyle 6 ve şu şekilde 7.'yi yaptık. Evet, 7 trabzan yaptık arkadaşlar. Zincirimizle beraber 8 oldu. Burada 15 tane zincir çekeceğiz. 16 tane de çekebilirsiniz. İpinizin kalınlığına ya da inceliğine, elinizin bolluğuna ya da sıkılığına göre değişebilir modeliniz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Tığımıza ipimizi aldık. 15 zincirimizi çektik. Yine aynı hemen yanındakine hiç trabzan atlamadan bakın buna batmıştık. Buna arkadan şu şekilde arka ilmeğini alarak trabzanımızı yaptık. Şöyle ikinci trabzanımızı yaptık. Üçüncü trabzanımızı yaptık. Şöyle bakın arka ilmeğini alıyoruz. Dördüncü trabzan. Şöyle 5, 6 ve 7.'yi de aldık. 8.'yi arkadaşlar gene şu zincirimizin tepesine bu sefer önden batıyoruz. Arkadan değil, kenarları daha düz olsun diye. Bu şekilde ikinci sıramızı da yaptık. Bakın önde çok güzel bir model oldu, saç örgüsü gibi. Burada yine 3 zincir çekiyoruz. Çeviriyoruz arkadaşlar. İlkini saymıyoruz. İkinciyi arka ilmeğini alarak şu şekilde gene aynı şekilde trabzanımızı yapıyoruz. İkili trabzan. Şöyle yine arka ilmeğini alarak 2, 3 zincirimizle beraber 8 bu tarafta, 8 bu tarafta oluyor. Trabzanlarımız 7'şer tane. Zincirleri de sayarsak 8 oluyor. Her trabzanımız 7 tane olacak arkadaşlar. Dibindeki trabzana kadar devam ediyoruz. Şu an 2, 4, 5 tane, 6. Bakın zincirin dibinde son trabzanımız. Ona da yine aynı şekil arkadan alarak 7. trabzanımızı yaptık. Şimdi bu zincirimize sık iğne ile dolduracağız arkadaşlar. Şöyle hemen ip almadan kapatıyoruz. Şu şekilde sık iğne yapıyoruz. Zincirimizin üzerini sık iğne olarak dolacağız. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 tane sık iğne doldu benim zincirimin üzerine. Sizin ne kadar dolar bilmiyorum. Şurada iki zincir kalacak şekilde bıraktım. Tığıma ipimi aldım ve ilk hemen trabzanımın arkadan ilmeğini alıp devam ediyorum arkadaşlar. Burada sanki trabzan varmış gibi o iki zincirimi bıraktım. 17 tane sık iğne doldu. Şu şekilde 15 zincir çekmiştim. 17 tane de sık iğne oldu. Sizin ne kadar hani elinizin sıklığı, gevşekliğine göre değişebilir. Bilmiyorum artık ne kadar sık iğne olur. Hep aynı sayıda gitmeye gayret gösterin. Bu kenar trabzanlarında aynı şekilde şu anda 2, 4, 6, 7 tanesini yaptım. Bakın son trabzanımda zaten burada uçta zincir kaldı. Zinciri de bu önden alıyorum. Şöyle batıyorum. Son trabzanımı yapıyorum. 8 trabzan olmuş oluyor. Gene 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde çeviriyorum arkadaşlar. İlk değil ikincisinin arka ilmeğinden başlıyorum. 7 tane trabzan yapacağım gene. Zinciri de sayıyorum. 8 oluyor. 3, 4, 5, 6 ve bakın sonuncu bu 7. Şimdi burada yine 15 tane zincir çekeceğiz. Aynı işlemi yapacağız. Zaten iki sırada bir oluyor modelimiz. Yine 15 zincir çekeceğiz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. 15 zincir çekiyoruz. Tığımıza ipimizi alıp hemen trabzanımıza atlıyoruz. İlk trabzanımıza bakın batıyoruz arka ilmekten 1, 2, 3, 4. Yavaş yapıyorum ki daha iyi anlayabilirsiniz. 5, 6, 7 trabzanımızı yaptık şu anda. 8. yine ipimizi alıp zincirin bu tarafından şu şekilde batıyoruz. Bakın kenarları dümdüz gidiyor. Kenarları hani düzgün gitsin diye bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. İkinci zincirimizi de yaptık. 1, 2 ve 3 zincir çektik. Çevirdim. Hemen ilk değil ikincisinin arka ilmeğinden devam ediyorum. Aynı işlemi. 5, 6 ve 7. 7. yaptıktan sonra yine aynı şekil zincirimizin üstüne sık iğne dolayacağız. İlk sık iğnemizi yaptık. Bu şekilde 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17 tane yaptım yine. Burada gene aynı şekilde zincir boşluğum kaldı. Onu bırakıyorum. Hemen ilk trabzanımdan devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. zincirimin buradan tepesinden yine aynı şekilde ön taraftan batıyorum. Evet. Bu şekilde devam edeceğiz. Aynen bu şekilde öreceğiz. Şunu sık iğnelerimizi sayarak kaç tane, 23 tane yapacağız bunları. 23 tane yapalım. Ondan sonra bir daha buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben 23 sıra yaptım. Sadece bu sık iğne olanları saydım. 23 sıra oldu. Evet, başıma ölçtüm. Siz de ölçerek yapın lütfen. Şu şekilde bayağı da bir gevşek örmüşüm ben. 23 sıra yaptım. Ondan sonra şimdi ipimi kopartmadım. Çünkü ortasını ördüğümüz zaman belki hani küçülebilir. O yüzden bir sıra daha ya da iki sıra daha örebiliriz. O yüzden yapmadım. Şimdi arkadaşlar şuradan başlıyoruz. Buradan arka sıradakini şöyle çıkartıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde çıkartıyoruz. Bir arkasındakini de onun içinden geçiriyoruz. Şu şekilde. Evet, saç örgüsü gibi oluyor. Bir arkasındakini hemen onun içinden geçiriyoruz.
Bu kadar basit. Hemen diğerini onun içinden geçiriyoruz. Evet. Bakın bu şekilde bandanamızın örgüsü tamamlanıyor. Evet, biraz küçülecek gibi. Ben kendi kafama ölçerek yapmıştım. Bunu işlemi yaptıktan sonra bir daha ölçeceğim. Bu şekilde sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Çok basit ve çok güzel duruyor. İşte. Hem de çok az ip gidiyor arkadaşlar. Elinizde kalan küçük ufak tefek ipleri değerlendirebilirsiniz. Hatta bir sırasını farklı, bir sırasını farklı bir renk yapabilirsiniz. Çok hoş durur bence. O sizin kendi zevkinize kalmış. Bakın çok basit bir şekilde devam ediyorum. Evet. Ben tam 23 sıra yaptım. Sizler gerçekten kendi kafanıza, çocuğunuza yapacaksanız eğer küçük çocuklara, tabii onların kafaları daha küçük. Çocukların kafasına ölçün. Ölçümünüzü kafaya göre yapın ki çocuklara çok güzel olsun. Evet, son sıramı geldim. Onu da yaptım bu şekilde. İşte bandanam çok güzel oldu. Ben bir hemen ölçeyim bandanamı. Bakın örgüsü de çok güzel duruyor. Ve çok da basit. Şimdi hemen ölçeyim. Eğer tamamlandıysa ipimizi koparıp dikme işlemine, düğmesini yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar. Az önce ortasını örmeden önce tam benim kafama göreydi bu. Şimdi bayağı bir küçülmüş. 2 tane daha bundan yapacağım. Yani 2 sıra daha öreceğim. Ondan sonra bitireceğim. Hemen ben o işlemi yapayım. Sizlere döneyim arkadaşlar. Demek ki şöyle 2 sıra daha küçülüyormuş. Eğer yapacak olursanız ortasını örmeden önce 25 tane tam büyük insanlara, yani herkesin kafası bir değil ama 25 sıra denk gelecektir. 23 sıra örmüştüm. 2 sıra daha öreceğim. Evet arkadaşlar, 2 sıra daha ördüm ben. Şimdi burada 1, 2 zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Şöyle ipimi arkadan şu şekilde trabzanlarımın içinden geçirerek saklayacağım. Şu şekilde. Evet. Bu ikisini de örelim hemen. Buradan bunu geçiriyorduk. Hatırlatalım hem de. Şöyle en sonuncusunu da geçiriyoruz. Evet. Bu şekilde. Şimdi bunu arkadaşlar arkadan şurasını şu şekilde dikeceğim ki bu bir daha çıkmasın. Bu ucuna da düğme yapacağız arkadaşlar. Önce düğmemizi yapalım. Sonra dikelim. Şimdi düğmemizi nasıl yapacağız? İsteyen hazır düğme de alıp dikebilir. Ama ben saç altına geleceği için, batmaması için düğmeyi kendim yapacağım. Şu şekilde parmağınıza ipi dolayın arkadaşlar.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 ya da 15 fark etmez. Dolayın. Şu şekilde ipinizi içinden geçirin. Şöyle sık iğne yapın. Ortasından etrafını şöyle bol bol sık iğneler yaparak çevirelim. Bütün etrafını bu şekilde çevirelim arkadaşlar. Hem başka yerlerde de kullanabilirsiniz bu düğmeyi. Mesela kendi ördüğünüz yeleklerde de el yapımı tığla ördüğünüz düğmeleri kullanabilirsiniz. Bu şekilde şimdi bir sıra gördüğünüz üzere ördük. Şu şekilde oldu düğmemiz. Ama ben bir sıra daha etrafından gitmek istiyorum. Daha da büyük olsun düğme, çıkmasın. Şu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Bir sıra daha etrafında gideceğim. Çok basit düğme yapımı. Aslında bu düğmenin videosunu bayağı bir değişik düğmeler biliyoruz. İşte düğmemiz oldu ve çok da güzel yumuş bir düğme oldu. Hiçbir tarafına da batmaz. Şuradan şöyle yapıp geçirelim. 1 ve 2 zincir çekelim. İpimizi şöyle uzunca bırakıyorum. Kesiyorum. Evet. İğnemize takıyorum ipimi. Bayağı bir kalınmış iğnem gerçi ama. Pardon. Şuradan önce bir sökülmesin diye şöyle bir sabitleyelim. Sonra iğnemizi geçirelim. Evet. Şimdi düğmemizi bu şekilde şuraya dikeceğiz arkadaşlar. Şöyle şu kenarlarından şu şekilde dikelim. Her kenarından. Tam ortalayın. Şu şekilde. Şurayı da şuradan bir sıra diksek. Bir dakika, önce orayı hatta atlayayım şöyle. Evet. Bakın şurayı da şöyle dikelim. Sık iğne yaptığımız yerin hemen karşısından. Çünkü düğmemizin etrafını dikeceğiz. Şöyle, evet. Burada büyük bir delik görünmesin. Evet. Şimdi düğmemizin etrafına devam ediyoruz dikmeye. Şöyle her kenardan düğmemizi şöyle, ipim çıktı.
Evet. Her kenardan dikmeye devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, düğmemi diktim. Tam ortalayarak. Şimdi sıra burayı sökülmesin diye şu şekilde sabitlemeye geldi. Arkasını çeviriyorum arkadaşlar. Hemen iğnemi şu şekilde, şu sık iğnemin şöyle bayağı bir büyük iğne seçmişim. Zor geçiyor. Yapacak bir şey yok. Tek kanadından geçeyim, daha kolay olsun. Şöyle bir sabitleyelim. Çıkmasın. Düğümümüzü atıyoruz ve buradan bunu bir tane şu dibinden alalım. Şöyle bir tane de buradan alalım. Şöyle. Görünmeyen ince iple de dikebilirsiniz. Daha da güzel olur. Ben şimdi sizlere göstereyim diye bir daha kalkmak istemedim yerimden. Evet. Şimdilik bu kadar yeterli. Hiç değilse çıkmaz. Şu iki ipin ucunu da bağlıyorum. Evet. Kesiyorum. İğnem çok kötüymüş. Evet. İğnem kötü olduğu için iğnenin azizliğine geldim. Şu iplerimizi de şöyle saklayalım arkadaşlar. Şuradan bir kere daha saklayayım. Evet. İşte. Ve hazır. Şöyle kapattık. Bakın arkası. Düğmemizi de kapatıyoruz. Dediğim gibi kafanıza göre ölçüp istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. İşte. Bakın burası bile çok güzel durdu. Burayı bile kafamızın üst tarafına süs olarak yapabiliriz. Bu şekilde bandanamız hazır. Eğer bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Bu trabzanları, yanına yaptığımız trabzanları çok buluyorsanız, hani biz 7'şer tane yaptık. 6'ya 5'e düşürebilirsiniz. 5 bu tarafa, 5 bu tarafına. Eğer dar buluyorsanız, biraz daha geniş yapmak istiyorsanız 7 yerine 9, 8 yapabilirsiniz. Evet. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.